Merhaba Eğitim Tokat T V izleyicileri. Yine bir coğrafya dersinde birlikteyiz. Adım Bülent Omca. Bugünkü dersimizde izohips yöntemi, yani eş yükselti eğrisi yöntemi ile ilgili bilgiler verip sorular çözeceğiz. Buyurun derse geçelim o zaman. Arkadaşlar ilk sorumuza baktığımızda fiziki haritalar izohips haritalarında belirli yükselti basamaklarının renklendirilmesiyle hazırlanır. Fiziki haritalar sıfır ile beş yüz metre arasını yeşil renk ile gösterilir. Buna göre haritada numaralı noktalardan hangileri yeşil renk ile gösterilmez? Yeşil renk diyor. Bakınız arkadaşlar, buna göre deniz seviyesinin sıfır metre olduğunu bileceğiz. Deniz seviyesi kaç metreymiş? sıfır metre. O zaman sıfırdan sonra yüz elli yüz elli gitmiş. O zaman yüz elli ise bu üç yüz, bu dört yüz elli, bu altı yüz. Evet arkadaşlar, sıfır ile beş yüz metre arasında olmayan nokta neresi? beş numara. O zaman beş numaranın yükseltisi beş yüz metreden fazladır. Yeşil renkle değil, beş yüz ile bin metre arası sarı renkle gösterilir. Burada gösterilmiş olsa idi sarı renkle gösterilirdi. Bakalım yukarıdaki verilen izohips haritasına bakılarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Eş yükselti eğrileri arası yükselti farkı elli metredir. Bakalım elli metredir diye bir şey var mı burada? Yok. Ha, şununla karıştırmayın. Bakınız bu çizgi ölçek. Çizgi ölçek. Bununla karıştırmayın. Buna ulaşamıyoruz. Cevabımız çıktı ama bakalım. Bölgede kuzeye doğru yön göstermiş mi? Evet göstermiş. Kuzeye doğru gidildikçe yükselti artıyor. Bakın arkadaşlar, bölgede kuzeye doğru gidildikçe genel olarak yükselti ne yapıyor? Artıyor. Akarsuyun uzunluğu yüz kilometreden fazladır. Şu kısım elli kilometre ise, yani şu kadarlık kısım elli kilometre ise kesinlikle yüz kilometreden fazla. Bölgede çukur bulunmaktadır. Eğer şu şekilde içeriye doğru oklar varsa burada çukur, kapalı çukur ya da çanak bulunur. Akarsu kuzeyden güneye. Bu yön kuzey ise burası güney olmaz mı arkadaşlar? O zaman kuzeyden güneye doğru akıyor. Bakınız ok yönü böyle. Bunu da çıkardık. O zaman hangi madde yok arkadaşlar burada? Evet, A seçeneğini göremiyoruz. Bakalım haritada verilen A B doğrultusunda profili aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A B. Arkadaşlar profilde bu yer şekli. Şunlar birer tepe. O zaman iki tane burada tepe var. İki tane tepe var. yüz yüz gitmiş. yüz yüz gitmiş arkadaşlar. Şu da yüz metre. Bakınız iki komşu izohipsin yükseltisi aynı. O zaman yüz metre yükseltiden başlayacak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane tepe var. İkinci tepe daha büyük. İkinci tepe daha büyük. O zaman bu olmuyor. Birinci tepe değil. İki tane tepe var. Bak burada tepe değil de yamaç vermiş. Bu da olmuyor arkadaşlar. İki tane tepe olacak ama ikinci tepe daha yüksek olacak ve yaklaşık yüz metre yükseltiden başlayacak. Bakınız bu sıfırdan başlamış. Bu da yüz elli metreden başlamış. O zaman cevabımızın cevabımızın arkadaşlar Adana olduğunu görebiliyoruz.
Bakalım. İzohips haritası verilen bölgenin renklendirilmiş fiziki haritası hazırlanacaktır. Renklendirilmiş fiziki haritası hazırlanacaktır. Buna göre haritada verilen noktaların bulunduğu yerlerin hangi renk ile gösterilmesi gerekir? Ne biliyoruz biz? sıfır ile beş yüz metre arası yeşil. beş yüz ile bin metre arası sarı. bin ile bin beş yüz metre arası turuncu. bin beş yüz metre üzeri kahverengi ve tonlarıyla. Koyu kahverengi iki bin beş yüz metre üzerinde olan yerler. Bir de dağların üst kısmında ya da yüksek yerlerin üst kısmında beyaz renk görürseniz bu da kalıcı karı bize gösteriyor. Şimdi bakalım. Burası neydi? sıfır metre izohipsi. Bunu devam ettirebilirsiniz arkadaşlar isterseniz şu şekilde. Bu iki yüz metre. İkinci dört yüz metreymiş. Sonra altı yüz. Bakınız o zaman bir numaralı yer iki yüz ile dört yüz arasında, yani yeşil olacak mı? Aa, cevabımız çıktı ama devam edelim. sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin altı yüz metre üzeri. bin altı yüz metre üzeri nereye denk geliyor? Kahverengiye denk geliyor. O zaman arkadaşlar cevabımız Denizli olacak. Devam edelim bir diğer soruyla. Yukarıdaki izohips haritasında aşağıdaki yer şekillerden hangisi yoktur? Yoktur. Şimdi arkadaşlarım bakalım. Vadi. Arkadaşlar akarsu varsa şekilde burada kesinlikle vadi vardır. Eğer şu şekilde izohipsler bu şekilde kesintisiz kesiliyorsa bu kesinlikle akarsudur ve sürekli akan akarsudur. Eğer şöyle nokta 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 kesiliyorsa bu arkadaşlar mevsimlik akarsudur. Yani yazın kuruyabilir ya da kışın donabilir. Bu sürekli olan. Evet. Tekrar söylüyorum. Akarsu varsa kesinlikle vadi vardır. Ama illaki vadi olabilmesi için akarsuya gerek yok. Vadi var. Tepe deyince tepe iç içe yükseltinin olduğu yer. Burası tepe arkadaşlar. Tepenin olduğu yer. Falez. Falez deniz kenarına eğriler birbirine yaklaşırsa. Bakınız burası falez olan alan. Buraya da falez diyoruz. Çukur, iç içe kapalı eğriler varsa orada çukur, kapalı çukur, e, krater, çanak, e, kaldera, mağara gibi şeyler söylerse burada çukur var. Boyun dediği zaman iki tepe arasında kalan kısma deniliyor. Ama iki tepe arasında kalan kısım var. Akarsu geçerse burası vadi, geçmezse burası boyun oluyor. Bu soruda boyun yok arkadaşlar. Şu nokta ne? Noktanın olduğu yere zirve ya da doruk diyeceğiz. O zaman cevabımıza baktığımızda boyunun olmadığını göreceğiz.
Evet, sorularımıza geçelim. Ö S Y M İZOHİPS yöntemini çok seviyor. Eş yükselti eğrileri yöntemini çok seviyor. Buna bağlı olarak soru sorabiliyor. Başka konuları buraya bağlayabiliyor. O nedenle İZOHİPS yöntemini özellikle çok iyi bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet. Deniz seviyesinden yüksekleri aynı olan noktaları birleştirdiği düşünen eğrilere eş yükselti eğrisi adı verilir. Bu eğrilerle çizilen haritalara topografya haritası denir. Aynı ülkenin, aynı ülkenin farklı ölçeklerle çizilen iki topografya haritası hangileri bakımından kesinlikle aynı olması beklenir? Arkadaşlar bakınız, deniz seviyesinden yükseltileri aynı olan noktaların birleştirdiği düşünülen eğrilere deniliyor. Şimdi bakacağız aynı ülkenin farklı ölçeklerle çizilen topografya haritasında. Eş yükselti eğrilerinin sayısı aynı olmaz arkadaşlar. Büyük ölçekle çizilenle eş yükselti eğri sayısı daha fazla olur. Ayrıntı fazla olduğu için. O zaman bu olmaz. Eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkı. Eş yükselti eğrileri. Yani birisi on on giderken diğeri iki yüz iki yüz gider. Fark o zaman aynı olmayabilir. Belli bir yüksekliği gösteren eş yükselti eğrileri üzerindeki yerler bakımından karşılaştırılacak. Evet, nereyi gösterirse göstersin değişmeyecektir. Aynı yerin yükseltisi her zaman aynıdır. Yani yükselti hiçbir zaman harita değişse bile değişmeyecektir. Bir akarsu yatağı boyunca eş, eş yükselti eğrilerinin seyrek olduğu. Seyrekse orada eğim azdır. Neymiş arkadaşlar? Eğim az. Bölgeden sık olduğu bölgeye. Sık olduğu bölgede de eğim fazla olduğu bölgeye geçildiğinde. Yani eğim az düz bir bölgeden eğik bir bölgeye geçiyorsa akarsuyun akış hızı artar mı azalır mı acaba? Evet arkadaşlar, sizin de söylediğiniz gibi akarsuyun akış hızı ne yapar? Artar. Bu şekilde bileceğiz. Evet, aşağıda bir yöreye ait izohips haritası verilmiştir. Bu izohips haritasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Y dağının güney yamacı kuzey yamacından daha iyi. Arkadaşlar güney burası, kuzey burası. Yön oku vermiş o zaman. Hayır arkadaşlar, burada güney yamacı daha dik değil. Bunu görebiliyoruz. Çünkü eğriler birbirine yaklaşması gerekiyor. Yörede üç tane kapalı çukur var. Bakalım bir, iki, üçüncüyü görebilen var mı? Yok. Yöredeki en yüksek dağ beş numaradır. Bakalım arkadaşlar bir, iki, üç. Hayır, Y'nin fazla oldu. Çünkü eğri sayısı fazla olacak. Burada bir de kapalı çukur var.
Z noktasının yükseltisi iki bin metrenin altındadır. Bakalım arkadaşlar, şu bin altı yüzlü, bin sekiz yüz, iki yüz, iki yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin metrenin altında. Evet arkadaşlar, eğer içeriye doğru oklar varsa azalıyor. Vadiler geniş tabanlı diyor burada. Vadiler geniş tabanlı olması için V'nin şu şekilde etrafa doğru yayılması gerekiyor arkadaşlar. Burada yayılmamış, bakınız dar bir alandan geçmiş. Kesik kesik akarsular burada var. O zaman vadiler dardır arkadaşlar. Geniş tabanlı değildir. Evet, burada Z'nin yükseltisi iki bin metrenin altındadır. bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin. Oktan sonra yükselti yine iki yüz elli şekilde azalması gerekiyor. Burada yükselti e, az olduğunu görebiliyoruz iki bin altı. Aşağıdaki haritada X noktasıyla gösterilen yerde bulunan bir kişi kurumuş akarsu yatağını izleyerek Y yönüne ulaşmak istemektedir. Bu kişinin izlemesi gereken yön ve kat etmesi gereken yaklaşık mesafe aşağıdakilerden hangisidir? Şu mesafeyi gösteriyor arkadaşlar. Bir defa kurumuş akarsu yatağını takip edecek. X'ten Y'ye gidecek. Bakınız, kurumuş akarsu yatağı vadinin olduğu yerdir. Buraya gelecek. Yani yaklaşık şu kadar gelecek. Yaklaşık bu kadar gelebilmesi için yön ne? Güney batı. O zaman ilk önce nereye gelecek? Güneybatıya. Yaklaşık kaç gelecek? üç kilometre gelecek. Hepsinde zaten üç kilometre vermiş. Sonra bakalım arkadaşlar. Buraya doğru gidecek. Nereye? Kuzey batı. Kuzey batıya gidecek. Yaklaşık deminkinden daha fazla arkadaşlar. Yaklaşık beş kilometre kadar gidecek. Nereye? Kuzeydoğu değil. Kuzeydoğu değil arkadaşlar. Niye gidecek? Kuzeybatıya doğru gidecek. O zaman seçeneğimiz ne oluyor? E seçeneği oluyor. Yönleri bu şekilde söyleyebiliriz. Aşağıdaki topografi haritasında bir yörede yapımı planlanan demiryolunun güzergahı, bu güzergahta yapılacak köprüler ve tüneller gösterilmiştir. Bu güzergahtaki yer şekillerinden kaynaklanan engelleri aşmak için bir, iki, üç numaralı yerlerde köprü hangilerine, hangilerine tünel yapılmalı? Şimdi bir defa iki tane deniz arasına siz tünel yapamazsınız. Ne yapacaksınız buraya? Üstünden köprü yapacaksınız. O zaman iki numaralı yer ne olacak? Köprü olacak. Doğru mu arkadaşlar? Burası bir dağ. Dağın içinden diğer tarafa geçerseniz buraya ne yaparsınız? Tünel yaparsınız. O zaman bir numaralı yere de ne yapacaksınız? Tünel yapacaksınız. Evet arkadaşlar, akarsu var. Akarsuyun iki tarafında yükseltinin fazla olduğu yerler var. Bakın burada da yükseltinin aynı olduğu yerlere yapılmış. Yani yaklaşık elli metrelik yere yapılmış köprü. Burada da elli, yüz, yüz metrelik yerde ne yapılacak? Köprü yapılacak. O zaman bu da bir köprüdür. Cevap seçeneğimiz ne çıkıyor arkadaşlar? C seçeneği olarak karşımıza gelecek. Yandaki birinci şekilde çizgi ölçeği bulunmayan ve yalnızca kesir ölçeği verilen bir topografi haritası ikinci şekilde bu haritanın fotokopiyle belli oranda küçültülmüş hale verilmiştir. Evet, verilmiş, çizgi ölçeği yok ama kesir ölçek kesinlikle ne? Yanlış olur. Çünkü foto, e, fotoğrafta ya da fotokopide küçüldüğünde e, kesir ölçek değişir ama çizik ölçekte çok fazla bir değişim meydana gelmez. İkinci haritada bakıl sahip olan bir haritanın fotokopiyle küçüldüğünü bilmeyen kişi aşağıdakilerden hangisinin hesaplandığında doğru sonuca ulaşabilir? Gölün kapladığı alan. Alanı bulmak için ölçek kullanacaksınız. Ölçek yanlış demiştim. O zaman bulamıyorsunuz. X, Y noktaları arasında yükselti farkı. Bakalım yükselti farkı. Yükselti ve yükselti farkları harita değişse bile hiçbir yerde değişmez arkadaşlar. Şöyle bir altını çizelim. L akarsuyunun aktığı vadinin ortalama eğimi. Arkadaşlar buradan eğim hesaplayabilir miyiz? Hayır, hesaplayamıyoruz. X, Y noktaları arasında kuş uçuşu uzaklık. Arkadaşlar kuş uçuşu uzaklık bulabilmek için burada bizim neye ihtiyacımız var? Bir defa çizik ölçeğe ihtiyacımız var. Olmadığı için bulamıyoruz. L akarsuyunun gerçek uzunluğu. Gerçek uzunluğu bulabilmek için yine burada çizik ölçeğe ihtiyacımız var. B bulabiliyor muyuz arkadaşlar? Bulamıyoruz. Ee, şey bulabiliyoruz. Diğerlerini bulamıyoruz arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Evet. Arazide yön ve hedef bulma sporlarından pusula ve büyük ölçekli haritalar sporcuların en önemli yardımcılarıdır. Sporcular bu haritalar ile yer şekillerini belirleyerek en kısa zamanda yönlerini ve hedeflerini bulmaya çalışırlar. Buna göre Uludağ'da, Uludağ'da yapılacak bir yarışmada sporcuların yarışma alanına ait e, aşağıda birer parçası verilen haritalardan hangisini kullanması uygun olur? Arkadaşlar. Evet. Şimdi haritalarda eğer e, sporcular kullanmak istiyorsa iki yüz metre yükseltinin olduğu küçük ölçekli haritaları değil, küçük küçük yani beş metre, on metre, üç metre, iki metrelik haritaları kullanırlarsa yönlerini ve hedeflerini daha kolay bulabilir. O yüzden bakınız burası yirmi, otuz, kırk diye on on gitmiş. Burası yüz, iki yüz diye yüz, yüz gitmiş. Burası elli, yüz, yüz elli, elli, elli gitmiş. Burası iki yüz, iki yüz gitmiş. Burada ise beş, on, on beş diye gitmiş beş. Yani küçük aralıklarla giderse ayrıntı fazladır. Ayrıntının fazla olduğu yerde hedefinizi daha kolay bulabilirsiniz.
Evet. Yukarıdaki haritada hiçbir ağacın olmadığı ve sadece kısa boylu ot topluluklarının yer aldığı bir alan gösterilmiştir. Bir arama kurtarma ekibi lideri ekibini altı gruba ayırarak haritada numaralanarak noktalara kamp alanına doğru yürütmeyi, kamp alanı şurası arkadaşlar, yürütecek buraya doğru. Grupların rotaları dışına çıkmadan aynı anda ve eşit hızda ilerledikleri düşünüldüğünde ekip lideri hangi rotadan ilerlerse kamp alanına gidene kadar sürekli olarak en az iki grubu görebilmesi için en az iki grubu görebilmesi için bu ekip liderinin vadiden gitmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yani nereden gitmesi gerekiyor? Sırttan gitmesi gerekiyor. Sırt neresi oluyor? Bakınız, eğer oklar oklar içeriye doğru eğri yaparsa orada vadi var. Vadi var. Yani şurası vadi, şurası vadi, burası vadi. Vadiden giderseniz tek bir yönü görürsünüz. Sırttan giderseniz, yani tepenin sırtından giderseniz, üstten giderseniz ve hepsini görürsünüz. Buradan gidebilirsiniz ama burada bir tane gözlemci şurada yok. O zaman gidemiyorsunuz. Nereden gitmeniz gerekiyor arkadaşlar? üç numaradan ve beş numaradaki sırttan gittiğinizde hem iki tarafı görürsünüz hem de gideceğiniz noktayı görürsünüz. Çünkü ağaç yok, bitki örtüsü cılız. O nedenle bu sahadan gitmeniz daha uygun olacaktır. Yukarıdaki volkanik bir alana ait topografi haritası verilmiştir. Bu haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? En yüksek eş yükselti eğrisi değerine iki bin yüz elli metre olduğuna. Arkadaşlar eş yükselti farkını bulabiliriz. Kaçar metre ile gittiğini, en yüksek sayıyı veriyorum ve en düşük sayıyı veriyorum. Arada yüz elli metre fark var. Kaç tane boşluk olduğuna bakalım. iki üç tane ikisi arasında. üçe böldüğümde elli metre arayla gidiyor. Yani burası elli, bin dokuz yüz elli, iki bin, iki bin elli, iki bin yüz, iki bin yüz elli diye gidiyor. Burada en yüksek eş yükselti eğrinin iki bin yüz elli metre olduğunu bulabiliyoruz. Gölün alanını ölçek yardımıyla kesinlikle buluruz. Ölçek varsa göl alanını, uzaklığı, uzunluğu bulabiliriz arkadaşlar. Göl yüzeyinin iki bin yüz metre altında olduğunu bakalım. iki bin yüz, iki bin yüz elli, iki bin yüz, iki bin yüz elli, evet bunun da olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. Kraterin en yüksek noktası göl yüzeyi arasında elli metreden fazla yükselti farkı olduğunu. Evet, en yüksek noktası ile göl yüzeyi arasında elli metreden fazla fark var. Çünkü burası iki bin yüz elli, burası iki bin yüz, burası arkadaşlar iki bin yüz elli en yüksek noktayla arasında olabiliyor. Göl tabanının elli, iki bin elli metrenin altında olduğunu, hayır iki bin elli değil iki bin yüz elli metrenin altında ama iki bin metre, elli metrenin altında olduğunu göremiyoruz. Tabanı göremiyoruz daha doğrusu. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz.
Herhangi bir alanın bin dokuz yüz elli ve iki binli yıllara ait topografi haritaları incelendiğinde doğal ortamda insan etkisiyle meydana gelen değişmeler daha net görülür. İnsan etkisi arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu değişime bağlı olarak topografi haritalarında aşağıdakilerden hangisi gözlemlenemez? Göl sayısının farklılığı. Arkadaşlar bu gözlemlenebilir. Bir elli yıl içerisinde mesela Aral Gölü bile kuruma tehlikesi içerisinde bulunuyor. Dünyanın dördüncü büyük gölüyken. Ulaşım ağının değişmesi. Bunu da elli yıllık süreçte gözlemleriz. Ee, kentsel alanların farklılaşması, kentsel alanların farklılaştığını da görebiliriz. Bitki örtüsünün farklılaştığını da görebiliriz. Ama taşkına uğrayan alanlar değişmez arkadaşlar. Çünkü vadilerdir, vadi tabanlarıdır buralar. Buralarda değişme olduğunu elli yıllık süreçte ne yapamayız? Göremeyiz. Evet, bakalım bu harita aşağıdaki gerçeklerin hangisi gösterilmemiştir? Bakalım. Arkadaşlar vadi, akarsu varsa kesinlikle ne vardı? Vadi vardı. Delta, akarsuyun denize gittiği yerde. Eğer kara denize doğru bu şekilde V çiziyorsa burada delta vardır. Eğer içeriye doğru yaparsa burada haliç vardır arkadaşlar. Sırt, bir tepe varsa tepede eğrilerin yön değiştirdiği yerlere biz sırt deriz. Yamaç, tepe varsa zaten tepelerin yamacı vardır. Boyun olabilmesi için iki tane tepe arasında boşluk olması gerekiyordu. Aradan akarsu geçmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada boyunun olmadığını görebiliyoruz. Burada boyun yoktur. Yandaki topografi haritasında bir yer şekli gösterilmiştir. Yer, bu yer şeklinin bir vadi veya sırt olarak kabul edilebilmesi için M harfiyle gösterilen eş yükselti eğrisinin değeri aşağıdakilerden hangisi olacak? Şimdi şu şekilde bir görüntü var. Eğer açık uca doğru yükselti azalıyorsa burası arkadaşlar, açık uca doğru azalıyorsa burası nedir? İşte vadidir. Açık uca doğru azalacak. Bakınız açık uç bu taraf azalacak. O zaman yukarıya doğru M'ye doğru artarsa vadi. yüz yüz arttığını düşünelim. dokuz yüz bin. M bin ise burası bir vadidir. Arkadaşlar eğer açık uca doğru artıyorsa burası azalacaktır. O zaman ne olacaktır burası? sekiz yüz, e, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz olursa o zaman da burası ne olacaktır arkadaşlar? Bir sırt olacaktır. Açık uca doğru artıyorsa arkadaşlar e, burası açık uca doğru artıyorsa burası sırt, açık uca doğru azalıyorsa burası bir vadi olacak yükselti değeri. Bu da aklımızda bulunsun. Bir dersin daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın arkadaşlar.